Mars, tarih boyunca insanların hayal gücünü harekete geçiren gizemli bir gezegen. Antik çağlardan günümüze kadar Mars, insanların hayallerinde uzaylı yaşamın merkezi, hatta başka medeniyetlerin yuvası olarak kabul edilmiştir. Peki Mars gerçekten bir zamanlar canlı hayat barındırdı mı? Yoksa kızıl gezegen hakkında bildiklerimizin çok daha ötesinde sırlar mı var? Mars, gökyüzünde en dikkat çekici gezegenlerden biridir. Eski çağlarda insanlar kızıl rengini savaş ve kanla ilişkilendirmiş, tanrılarının öfkesinin simgesi olarak görmüşlerdi. 19. yüzyılda teleskopların gelişmesiyle Mars yüzeyi hakkında daha net bilgilere ulaşıldı ve insanların ilgisi artarak devam etti. 20. yüzyılın ortalarından itibaren başlayan uzay araştırmaları Mars hakkında çarpıcı keşiflerin kapısını açtı. 1976 yılında Viking görevleriyle bu gezegenin yüzeyine ulaşan insanlık burada garip şekiller ve tuhaf oluşumlar keşfetti. Bu oluşumlardan en ünlüsü Mars yüzü olarak adlandırılan esrarengiz yapıydı. Bir insan yüzünü andıran bu oluşum dünya genelinde büyük tartışmalara yol açtı. NASA tarafından sadece bir ışık oyunu olarak tanımlansa da birçok kişi bunu dünya dışı medeniyetlerin varlığına dair bir kanıt olarak gördü. Sonraki yıllarda Mars'ta daha pek çok gizemli oluşum keşfedildi. Piramit şeklindeki tepeler, simetrik kraterler ve esrarengiz taş dizilimleri komplo teorisyenlerinin dikkatini çekmeye devam etti. Bu yapılardan bazıları dünyadaki eski medeniyetlerin inşa ettiklerine oldukça benziyor ve Mars'ın geçmişte yaşama ev sahipliği yapmış olabileceği iddialarını güçlendiriyordu. NASA ve diğer uzay ajansları tarafından Mars'a gönderilen keşif araçları Curiosity ve Perseverance gibi araçlar sayesinde gezegenin jeolojik geçmişine dair çok önemli bilgiler elde edildi. Bu araçların yaptığı analizlerde Mars'ın yüzeyinde organik moleküller ve bir zamanlar sıvı halde suyun var olduğuna dair kesin kanıtlar bulundu. Bugün bilim insanları milyarlarca yıl önce Mars'ın yaşama ev sahipliği yapabilecek kadar uygun koşullara sahip olduğuna kesin gözüyle bakıyor. Ancak komplo teorileri burada bitmiyor. Mars yüzeyinde çekilen fotoğraflarda bazı yapıların sanki yapaymış gibi görünmesi pek çok insanın aklına Mars'ın geçmişte ileri düzeyde medeniyetlere ev sahipliği yapmış olabileceği düşüncesini getiriyor. Ayrıca bazı teorilere göre Mars üzerinde hala var olan yaşam formlarının yüzeyin altında, yeraltı mağaralarında gizlenmiş olabileceği ileri sürülüyor. Bilim dünyasının resmi açıklamalarına göre ise bu şekiller tamamen doğal süreçlerin ürünüdür. Mars'ın yüzey şekilleri, meteor çarpmaları, rüzgar ve erozyon gibi doğal süreçlerle oluşmuştur. Yine de Mars'ta bir zamanlar bol miktarda su bulunduğu, göllerin, nehirlerin ve hatta okyanusların olduğu bilimsel olarak kanıtlandı. Bu gerçekler gezegenin geçmişte yaşam için ideal koşullara sahip olduğunu ortaya koyuyor.
Son yıllarda uzay ajanslarının Mars'a yönelik ilgisi artmış durumda. Yakın gelecekte gerçekleşmesi beklenen insanlı Mars görevleri bu gizemlerin cevaplarını bulmak için büyük fırsatlar sunacak. Belki Mars yüzeyinde yapılacak kazılar ve detaylı analizler gezegenin derinliklerinde saklı kalan büyük sırrı açığa çıkarabilir. Mars, insanlığın hem geçmişini hem de geleceğini anlamak adına kritik bir anahtar konumunda. Mars'taki keşifler bize sadece kızıl gezegenin geçmişini değil, kendi gezegenimizin geleceğini de anlamamızda yardımcı olabilir. Mars, gezegenimizin gelecekte yaşayabileceği benzer zorlukları ve fırsatları da gösteriyor. Gezegenimizin değerini anlamak, yaşamın değerini kavramak ve doğayı koruma bilincimizi artırmak açısından Mars'ın hikayesi bize önemli bir mesaj veriyor. Bilim ve hayal gücünün birleştiği bu yolculukta Ay'dan sonra insanlığın yeni hedefi Mars olacaktır. Gelecekte insanlığın kaderi belki de Mars'ın kızıl topraklarında yeniden şekillenecek. O gün geldiğinde insanlığın ayak bastığı ikinci gezegen olacak Mars. Sadece keşfedilecek yeni bir dünya değil, aynı zamanda evreni ve kendimizi anlama yolunda büyük bir adım olacak. Bu arada Mars gibi gizemli ve benzersiz olan bir şey daha var. El yapımı epoksi tasarımlarım. Doğadan ilham alarak hazırladığım kolyeler, tablolar ve duvar saatleri tıpkı uzay gibi her biri eşsiz. Eğer sen de evinde veya üzerinde bir parça evren taşımak istersen açıklamadaki linkten göz atabilirsin. Destek olmak istersen beğenmen bile yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.